Hibiskus, ebegümecigiller familyasına ait tahmin edilen yaklaşık 300 türü bulunan bir bitkidir. Ilıman iklimleri seven, hoş kokulu bitkinin tıbbi amaçlı olarak kullanılan türü Batı Afrika'ya özgüdür. Uzmanların faydalarını saymasıyla popülerleşen hibiskus, sağlık ve zayıflamaya yardımcı olmaktadır. Hatmi çiçeği olarak da bilinen hibiskus, nar çiçeği, Medine gülü gibi isimlerle aktarlarda satılmaktadır. Bu bitkiyle hazırlanan hibiskus çayı ise sağlık açısından oldukça faydalıdır. Beyaz, turuncu, mor, kırmızı ve sarı renkleri olan hibiskus çay yapımında kullanılır. Peki hibiskusun faydaları nelerdir? Hibiskus çayı nasıl yapılır? İşte şifa deposu özellikleriyle bilinen hibiskusun faydaları. İştah azaltıcı özellikleri vardır. Metabolizmayı hızlandırır ve yağ yakımını kolaylaştırır. Vücuttaki kötü kolesterol seviyesini azaltır. İyi kolesterolü dengede tutar. Kolesterolü dengede tuttuğu için kalp ve damar hastalıkları riskini düşürür. Hibiskus çayı hipertansiyonu da dengede tutar. Karaciğer dostudur. Karbonhidrat emilimini yavaşlatır ve kan şekerini dengeler. Antidepresan özelliği mevcuttur. Bu sayede uykusuzluğa ve strese karşı da etkilidir. Kan şekerinin düzenlenmesine yardımcı olur. Böylece diyabet riskini azaltır. Yapılan bir çalışmaya göre kanser hücrelerinin çoğalmasını yavaşlattığı kanıtlanmıştır. Regl ağrılarına iyi gelir. Adet döneminde görülen sancı ve krampların azalmasına yardımcı olur. Zengin C vitamini içeriği sayesinde grip ve soğuk algınlığına karşı etkilidir. Fiziksel ve zihinsel olarak rahatlama sağlar. Sinir sistemini sakinleştirir. Vücuttaki serbest radikallerin yok edilmesine yardımcı olan hibiskus çayı yaşlanma etkilerini geciktirir. Bağırsak hareketlerini artırır. Bu sayede sindirim sisteminin düzenli çalışmasına yardımcı olur. Vücut direncini artırır. Kış hastalıklarına yakalanma riskini azaltır. Antibakteriyel özelliği sayesinde vücudun temizlenmesine yardımcı olur. Ve şimdi gelelim hibiskus çayının nasıl hazırlandığı sorusunun cevabına. Hibiskus çayı için gerekli malzemelerimiz: 1 tatlı kaşığı kurutulmuş hibiskus, 1 su bardağı içme suyu. Hibiskus çayı yapımı oldukça kolaydır. İlk olarak suyu kaynatın. Kaynar suyun içerisine 1 tatlı kaşığı hibiskus ekleyin ve demlenmesi için 10 dakika bekleyin. Ardından çayı süzerek için. Hibiskus çayı mayhoş bir tada sahiptir. Bu yüzden bal, tarçın veya esmer şeker eklenerek de içebilirsiniz. Peki hibiskus çayı günde kaç bardak içilmelidir? Hibiskus çayı günde en fazla 2 bardak içilmeli. Öğleden önce ve öğleden sonra olacak şekilde içilir. 10 gün boyunca içildikten sonra mutlaka 3 ay ara verin. 10 günden fazla tüketilmesi halinde faydalarından çok zararları ortaya çıkabilir. 3 ayda bir kez 10 günlük tekrar yapın.
Peki bu çayı ne zaman içmemiz gerekiyor? Hibiskus çayı aç mı tok mu içilir sorusu da çok merak ediliyor. Hibiskus çayı daha önce söylediğimiz gibi öğleden önce ve öğleden sonra olmak üzere iki defa tüketilmeli, aç veya tok karnına tüketilebilir. Peki hibiskus çayının zararları nelerdir? Her şeyde olduğu gibi hibiskus çayının fazlası da sağlık açısından zararlıdır. Hibiskus çayı aşırı tüketildiğinde kan basıncını düşürür. Özellikle düşük tansiyonu olan kişilerde bu durum baygınlığa yol açabilir. Aşırı tüketilen hibiskus çayı bazı kişilerde halüsinasyon görmeye de yol açabilir. Peki kimlere önerilmez bu çay? Öncelikle düşük tansiyona sahip olan kişilerin hibiskus çayı tüketmeleri önerilmez. Kronik rahatsızlığa sahip olan kişiler düzenli ilaç kullanırlar. Düzenli ilaç kullananlar, hamilelik ve emzirme dönemindeki kadınlar, alerjik bünyeye sahip olanlar ve kolesterolü olan kişilerin doktor onayı olmadan hibiskus çayı tüketmemeleri gerekir. Aksi takdirde sağlık açısından ciddi sonuçlara yol açabilir. Peki hibiskus çayı nasıl yetiştirilir? Çok kuvvetli yapıya sahip olmayan hibiskus ağacı sonbahara kadar açık durur ve kışın yapraklarını döker. Boyu 4 ile 6 metreye kadar uzayabilir. Çiçeği açacağı zaman fazla güneş isteyen hibiskus ağacı güneşi gören ve yarı gölgeli alanlara dikilmeli. İlkbaharda toprak değişimi sırasında bolca su vermeye dikkat edilmeli. Kış mevsiminde çiçeklerini dökmeye başladığı zaman sulamayı kesmeli, ancak yaprağı tamamen kuruduğunda su vermeye özen gösterilmeli. Aksi takdirde çiçeğinizin kökü çürüyebilir. Genellikle bahçe ortamına uygun hibiskus çiçeği elverişli bakım koşulları sağlanırsa evde de yetiştirilebilir. Evde yetiştirmek isteyenlerin saksı seçerken dikkatli davranması gerekir. Çünkü hibiskus çiçeği boyuna değil enine genişlemeyi sever. Derinlik yerine geniş bir saksı tercih etmelisiniz. Toprak değişim dönemlerinde saksının dar gelmesi durumunda daha geniş olanıyla değiştirin. Bunun yanı sıra saksının çok ısınmasını engelleyen kilden saksılar tercih edin. Böcek ilaçlarıyla yapraklarında bulunan zararlardan kurtulabilirsiniz. Hibiskus çiçeğinin gelişme döneminde bahar ayları haftada bir defa, dinlenme döneminde ise kış aylarında haftada iki defa gübreleme yapılmalı. Bitkinin coşması ve çiçeklenme düzeyinin artması için fosforlu gübreleri tercih edin. Videomuzu burada noktalıyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.